Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi agar.io oynuyorum. Ee, farklı bir şey deneyim dedim. Efsane detone oldum. Farklı bir şey deneyim dedim. Ee, aslında kanalın içeriği bu, farklı oyunlar yani. Her seferinde farklı bir oyun oynayacağım. Bu sefer de agar.io oynayayım dedim. Başlayalım o zaman, değil mi? Kim ne olsun? Huysuz Virjin. Evet. Huysuz Virjin yapacağım. Başla. Agar.io'yu çok oynamadım, o yüzden çok bilmiyorum. Abi şimdi bu oyun hakkında bilemeyecek ne var? <laughs> Bu oyunun bilmediğim nasıl bir özelliği olabilir yani, şimdi bilmiyorum dedim de. Yalnız şunu fark ettim. Bir oyuna girdiğim zaman direkt yeneceğim, hani direkt bahaneyi falan. Hayır. Direkt bahaneyi önden söylüyorum. Çok bilmiyorum oyunu. Abi oyunun bilemeyecek bir şey yok yani. V ile bölünüyorsun. V ile yem veriyorsun. Space'te bölünüyorsun değil mi kardeşim? Gel. Gel. Aa! Uysuz Virjin. Kırmızı da olduk. Tamam, daha güzel. Adamı baitleyeceğim <laughs> derken gitti adam. Adam beni yedi. O, kanka sen çok güzel bir şeysin. Sana yemleyeceğim. Ama yemim yok. Yemleyemem. Aa, ye beni. Ye beni. Ye beni. Biraz büyümem lazım. Aa. Yeme beni. Yeme beni. Ya şuraya gelip şu oyuna gelip siyaset yapıyorlar ya. Siyaset değil de böyle şeyler paylaşıyorlar ya. Hoş değil ya. Hop. Baksana abi, her yerde şey var. Beni yeme, tamam. Değil mi? Gel. Yemeyeceğim, gel. Hmm. Huysuz vereyim. Bir dahakine nickimi değiştireceğim ölürsem. Hadi. Beni kovalıyor insanlar, beni kovalıyor. A, W, W, W. Hop, hop, hayır. A, yedim. Evet. Evet.
Hayır. Aa, yedim. Evet. Evet.
Gel buraya, kaçma. Gel. Pardon abi. Aslında o da mor, ben de morum. Takım olabilir miyiz bir sorsam. Nişan al. Nişan al. Ye. Gel. Sizi yiyeceğim. Ya yiyemedim. Ucu ucuna belki yeter diye düşündüm. Yetmedi ya. Bölündüm. Gel buraya. Turkuaz seni yiyebilir miyim? Lütfen. Ve atın abiler. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunları yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Korku oyunu falan oynamak istiyorum. Hayır. Hayır. Birleşeceğim ben. Birleşeceğim, az kaldı. Birleş. Hop, gel buraya. P K K bölünse beni yer mi? Sıvışmam lazım, sıvışmam lazım, sıvışmam lazım. Sıvıştım. Sıvıştım mı? Evet, sıvıştım. Tamam. Bölünse beni yiyemez çünkü iki katı falan, tam iki katı civarı bir şey.
Ay. Gözlerim çok kırpıyorum. O ne lan? O ne kadar büyük öyle. Türk Team. Oha. Oha besleme abi, niye besliyorsun? Sen ne... Ne oluyor? Bir, bir büyüyorlar, bir küçülüyor. Hiçbir şey anlamadım. X, X neyse. Nickimi değiştireceğim. Pro Gamer. Tamam. Şimdi var ya herkes, şimdi herkes yiyeceğim. İzleyin. Efsane hızlıyım. Of, Epic Dodges. Of, Epic Dodges. Dodges dedim. Epic Dodges. Efsane dodge'ladım. Reflekslerim çünkü mükemmel. Takım. Tamam. Takım. V at V. Hadi bölün. Hadi koçum. Hadi ye beni. Aa, Chat büyümüş lan. Lan ben küçüklüğünü biliyorum Chat senin ya. Şu, şu kadar. Şu, şu kadar. Nasıl tarif edeceğim bilmiyorum ama o kadar ya. O Chess. Hayır. Ay o. Gözümü kapattım ben. Üstüme geldiğini görmedim. Wow. Onu ben yiyecektim. Onu ben yiyecektim. Ah şunları da yiyeyim. Oh. İstanbul gel seni yiyeyim be. İstanbul bayağı büyük şehir, yersem şimdi. Hop hop tamam. O yeşilden çok korktum bir an patlatacak beni diye. Kaç puandayız? yüz yirmi altı. Güzel güzel. Aslında bok gibi de. Kendimi telafi ettim işte. Ee, böyle güzel küçük oyun var mı? Ben... <laughs> Senin ben Allah. Bak beni yedin, gördün, gördüm ne oldu? Allah çarpar. Takım. Besleyin please. Besleyin artık, yalvaracağım. Abi beni besle. Abi beni besle. Aradan geçmeye çalışacağım. <gasps> Geçemedim. Aradan geçecektim. Bir dakika, bir dakika, bir daha aradan geçme. Abicim, abicim. Şunların arasından geçeceğim. Benim için kapışın. Benim için kapışın. Benim için kapışın. Oh, oh. Aralar açıldı. Şunların arasından geçeceğim. Oh. Acayip şu an şu an, şu an ateşle oynuyorum. Epic moves. Epic moves. Harika. Harika dodge'ladım. Oh, oh, oh. Tamam. Cansu yeme. Oh. Kim? Abi korktum ya. Gözümü kapatıyorum çünkü gözüm çok... Niye bana atıyorsun?
Niye bana atıyorsun? Bir tek ben mi varım orada koskoca şeyde? Kocaman kocaman topsun. Sen bir topsun. Kocaman topsun, geliyorsun beni yiyorsun. Küçücük şey için kendini parçalıyorsun. O, o Obama ile P K K mı? Bunlar arkadaş olmuş, bana saldırıyor. Obama please. Obama please. <laughs> Hop hop. Abi. Ay. Köksal. Köksal gel bir yiyeyim be. O. Hop hop arkadaşına verecekti. Arkadaşına verecekti, ben yedim. Yalnız bu bayağı büyüdü. Bölünme lütfen, bölünme lütfen. Bö- lütfen bölünme lütfen bölünme. Bölünme. Yemeyin yeter. Geçen videoda da vurmayın yeter demiştim. <laughs> Her oyunda fitliyorum. Tamam. Şimdi ciddiyim. Çok fena kasacağım. Abi yemeyin yeter ne ya? Türk Tim. Aa sen kocaman değil miydin az önce bak. Benjamin Button. Gördünüz mü? Beyler yani hayatta zirvede olabiliyorsunuz ama böyle dibe de vurabiliyorsunuz. Türk Tim gibi. Kimseye V atmayın. Kimseye güvenmeyin. Sen de beni yeme o tip ne? O nasıl bir nick? O nickle beni yeme. Türk... Abi şu nickler ne? Reddit. Reddit hayır. Oha çok büyük. That's what she said. That's what she said. <laughs> Öyle işte. Oyun tavsiyenizi yorumlara yazabilirsiniz. Şu an riskli bir şey yapacağım. Wow. Yorumlara yazın. Yorumlara. Yeme. Sakın bölünme. Hayır. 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 Piç. Gel buraya. Gel buraya gel. Seni böldürmezsen neyim ben? Gel. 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 Seni böldürmezsen neyim? Aha. Aha çektim tuzağımı. Aha. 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 Oo! Hayır. Hayır yeme beni. Hayır beni yeme. Hayır yeme beni. Hayır gel buraya. Hayır ben yiyeceğim. Hepinizi ben yiyeceğim. Abi efsane oynadım. Efsane oynadım. Efsane oynadım. Efsane oynadım. Efsane oynadım. Şu an kendimi tebrik ettim. Ben yiyeceğim. Gel bana gel bana gel. Seninkine çabuk bana gel. Pro gamer. Allah için üstüme gelin. Abi yedi yüze çıktım birden. Uf, çok iyiydi.
Oo çok iyiydi. Resmen orada mekaniklerimi konuşturdum. Mekaniklerimi konuşturdum orada. Gel. Birinizi yiyeyim artık be. Ya da birleşsem şu İbranice değil değil mi o? Yok İbre. Şu nalçacılar beni yemesin lütfen. Başka bir şey istemiyorum. O küçülüyor mu? Abi bir dakika, kırmızı niye küçülüyor? Aşağı V mi atıyor? Adama V atıyor ki adam beni yesin. Bunlar bunlar babadan olan nesil herhalde bu. Şuradan geçsem bölünür müyüm? Hayır. Hayır bölünmeyeceğim, tamam. Of! Of, efsane yedim. Bana girene ve sana bir gireyim gel. Hop, eyvallah adamsın. Hayır! Hayır! Yap! Ah. O kadar emeklerim, o kadar mekaniğim boşa gitti. Şu an alacağım. <laughs> Bakalım en çok kaç olmuşum? sekiz yüz yetmiş iki olmuşum. yirmi altı hücreymişim. yirmi altı farklı hücre mi olur? yirmi altı farklı kişi olabilir mi acaba? Olabilir. En üstü çıkmış mıyım? Hayır. dört dakika boyunca canlı kalmışım. O da güzel. O zaman son bir kez daha yapıyoruz. Ne yapsam? Nickimi yapacağım. Platen. Kendi nickimi koyacağım. Uf. Şu an acayip odaklandım. Şu an kimse beni durduramaz. Hop. Şu an yemlerin peşinde koşuyor. Kimse beni yiyemez şu an var. O kadar gaza geldim ki. Cheeky cunt. You fucking cheeky cunt. Şu an kimse beni yiyemez. Türk değil mi? Hop hop. Oo işte epik mekanik. Yiyebileceğini mi sanıyorsun? Aslan parçası. Yeter. İspir, ispirle ne ya? Şunun küçüğünü ateş etsem böyle. O ne oluyor lan? Tövbe. Ödüm kopuyor. O, abi ne oluyor? Ah şurada turuncu buldum. Aa, ben yiyeceğim. Tamam ben yedim. Ne oluyor? Olay mı var beyler? Ben... Hayır yani olay varsa bir bakalım yani. Bizim çocuğa mı karıştınız? Aa aralarında küçükler var mı? Küçükler. Creeper. Creeper come here. Abi oha. Şu an zekice oynarsam bayağı bir şey elde edebilirim gibi geliyor. Ya da böyle aralarında sıkışıp bir mavi büyüyor, bir mor büyüyor. Hiçbir... Wow.
<laughs> Ee, neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda agar nokta io oynadık. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Eğer yeniyseniz kabon, kabonede abone olursanız. Wow. <laughs> Kanala da abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye.